Arkadaşlar çok pardon, videoyu yanlışlıkla durdurmuşuz.
Arkadaşlar bütün olan suya bakın be. Hepsini bir saniyede
bitirdi. <laughs>
İçen ne? Hayır, korona var.
Koronavirüs.
Ve de arkadaşlar var ya, her gün tiryakimiz oldu. Şu pudinglerden alıyoruz ya. Yağ çek lan. Hadi Pudingin içine de yağ katalım.
Puding. <laughs> Hayır aman ha. Pudingi de bok etmek istemiyorum.
Arkadaşlar mük dedim. Bütün yağı kaşığıma toplayınca ben hepsini şuraya tükürdüm.
Mehmet Emre hadi pudinge geçiyoruz.
Pudinge geçiyoruz.
Atıyorum ya.
At.
Arkadaşlar atıyoruz.
Ayanda bayanda sayanda dayanda bayanda. Arkadaşlar şişe çevirmeci oynadım kendi kendime. Böyle durdu. Vallahi durdu ya.
He, kendin durdurdun.
Allah'ım çarpsın durdu.
Mehmet Emre'cim laf etmeyelim.
Bak bak istersen bak. İstersen bak.
Pudingin üstü de yağ oldu.
Aferin sana. Bak.
Hadi Mehmet.
Allah.
Ha, ne oldu?
Allah bekle. Ya şu pudingi çek be. Ya. Ya vallahi az önce durdurmuştum.
He he.
Aa düşüyordu. Düştü ya tam durmuştu.
Ya aman Mehmet Emre boş ver.
Son.
Lan at artık son dedin.
Durdurdum.
Şu pudingi de aç. Bir dakika arkadaşlar. Mehmet Emre dur artık. Dur galiba bak şişeni atacağım şimdi.
Hayır atma, bu 25 kuruş.
Ne yapayım?
Aferin sana. Evet bacağıma at, bacağıma. Şu tarafa at.
Bu sefer kapağını ben yalayacağım.
Dün sen yalamadın mı?
Sen yaladın. Ne yalan söylüyorsun lan? Ne yalan söylüyorsun?
Ha doğru.
<laughs> Özeniyor.
Olsun. O zaman ben de kapak yalarken sen pudingi yemeye başlamıştın.
Hayır hayır.
Evet.
Hı.
O, sen başlamıştın.
Ha dün başlamıştım. Ama çok çok yememiştim. Onun. Aa çok güzel.
Ananı yavrum.
Ya şunu tutar mısın?
Lan sen niye başlatmadın videoyu?
Başlattım. Devam ediyor.
Devam mı ediyor?
Arkadaşlar pudingi açtık.
Kapağını buyuyor. Şerefsiz.
Dün sen yemiştin.
Ama ilk de sen yemiştin. Biz sıra sıra gidiyoruz arkadaşlar.
Ya. Herhalde yani. Burada hile yapan yok.
O iki defa yedi, ben bir defa yedim.
He yalana bak.
Tabi lan.
He yalana bak.
Bu üçüncü ya da Mehmet'le aldığımızda da sen yemiştin. Şerefsizlik yapma.
<laughs> Evet haklısın.
Sen yemiştin o zaman da. Sen üç defa yedin, ben bir defa ya.
Hı hı.
Evet. Kanka dördüncü pudingimiz.
Sen iki defa yedin kardeşim.
Hayır.
Evet.
Bak Mehmet'le aldığımızda sen aldın. Mehmetlerden sonra aldığımızda sen yedin.
Hı hı.
Evet. Ya tam zır yalancı bu.
Oğuzhan gelmiş ya lan.
Ha?
Dövecektin ya sen onu.
Yo.
Hangisi benim kaşığım şu. Bak ben seni bekliyorum insaf. Bu gibi. Halak.
<laughs> Salak.
Bak kanka.
Kirpi. Lan dur bir Mehmet Emre ya.
Kipri. Onu da mı yiyeceksin kanka?
Hayır açacağız. Bunu ne yapacaksın oğlum?
Şunu.
Ya oğlum arkadaşları bekletiyoruz.
Pudingi çek kanka.
Evet. Oğlum şunu bir çek şuradan.
Özenmiyorsunuz değil mi?
Arkadaşlar inşallah özenmezsiniz, artık bu da bir challenge oldu. Hadi başlıyoruz.
Mük. Her gün bundan yiyorum.
Hı hı. Arkadaşlar gerçekten çok güzel. Tavsiye ederim.
Markası neydi arkadaşlar, hemen bakalım. Dabne Puding. Arkadaşlar %78 çikolata bulunmakta ve muhteşem.
Geliyor mu?
Bana ne? Gelsin.
Aha Mehmet geliyor.
Evet.
Ananı puding gidiyor.
Gitmez. Mehmet özeneceksen git.
Ben daha şimdi yedim oğlum. Oğlum annem evde puding yapmış.
Halen doğru.
Bir de şey yedim. İkisini de gömdüm.
Oo.
Neyle?
Mis vallahi.
Noodle'la.
Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın lütfen.
Aynen bugün salak gibi 3. videomuzu çekiyoruz.
<laughs> 4 olabilir mi o?
3.
4.
He.
Hüseyin
<laughs>
Hayır lan 3 birisini durdurduk.
çarşıdan biz. Yusuf
Birisini yanlışlıkla bitirdik. Bu da şimdiki. 3 3.
Ha doğru 3 aynı. <laughs> Yanlışlıkla bitirip duruyorum ya.
Çarşıdan biz sekiz çarşıya gidiyor.
Hı.
Vah.
Ne?
Param var mı?
Tantuni.
Ha?
Param var mı?
Nasıl yani? Hayır lan şey annem tavuk alacak.
Cips.
Hı?
Cips.
En sen bana cips al ver.
Doritos. Sana değil hepimize mal. Hepimiz yiyeceğiz.
Tamam.
Tam adamsın kanka.
Eyvallah kardeşim.
Hadi bay bay.
Arkadaşlar.
Şimdi mi kanka oldu lan?
Yo dün biz ona zaten ben ona kanka diyordum ki.
Bay bay.
Ha arkadaşlar bu da Mehmet arkadaşımız.
Bu da
Neyse. Şurada oturuyor.
He orada oturuyor. <laughs>
bizim de mahalle arkadaşımız. Bu arada evet.
He benim anamın arkadaşının oğlu. Annemin arkadaşının oğlu beyler.
Tamam görüşürüz Mehmet hadi.
Yani tamam.
<laughs>
Çocuk.
Bay bay.
Bu sefer güzel oldu.
Arkadaşlar Dabne puding. Yani bir sanal market
Çok güzel ya.
olur, bir market olur. Lütfen deneyin arkadaşlar. Yani alın. Böyle bir lezzet yok. Yani bizim buna başlamamızın olayı ne biliyor musunuz? Ben bir ara BİM'e gitmiştik arkadaşlar. Onda 4, bende de 3 TL vardı. Bir tane küp gofret. Bir tane de puding aldık işte. Ben dedim.
Aynen. Hı.
Sonra tiryakisi olduk arkadaşlar. Her gün aldık. Her gün alıyoruz. Paramız oldu mu BİM? <laughs> O derece yani. Yani bunu tek kişi bitirir.
Hı?
Bunu tek kişi alır.
Aynen öyle daha tatlı oluyor arkadaşlar.
Bu bir ara bana dedi. 2 tane alalım diye.
Sen tut biraz.
2 tane alalım dedi.
Şöyle tutarsın daha iyi olur kardeşim.
Ya kamerayı döndürüp döndürüp niye duruyoruz biz? Bir tane kameraman tutmak şart.
<laughs> Ya oğlum.
Grit arkadaşlar. Yani yapabileceğiniz, evde annenizin yapacağı mı? Bu mu dersiniz? Yani eşit diyemem.
Annelerimizinki daha güzel olur tabii ki de.
Ya anne lezzet daha güzel olur ama şöyle gidip bir kafede yediğimizden olamaz yani. Şimdi gidip bir neyli çikolatalı bir puding yesek arkadaşlar 10 lira, 5-6 lira vereceğimize bir kasesine, bu 500 gramdı kanka değil mi? 500 grama 3.95 veririm daha iyi. Fiyat da uygun. Kanka ben dibini alabilir miyim?
Yala kardeşim yala.
Adamsın. Arkadaşlar ben bunun dibini sömürüyorum da.
Al.
Caniyim ben.
Hadi kardeşim. Getir.
Biraz da konuşalım. Kanka bir şeyler söyle.
Arkadaşlar noodle'ımızı da yedik. Acının hepsini de döktük arkadaşlar. Evet, üstüne bir de puding yedik arkadaşlar. Çok güzel oldu. Çok güzel bir lezzet oldu arkadaşlar.
Az önce giden Mehmet de annesi puding yapmış gitmiş bilmem nasıl almış. Aynı şeyi yapmış yine aynı tat.
Evet.
Hiçbir değişen yok.
Arkadaşlar gerçekten çok tatlı oldu. Bu video lütfen like atıp abone olun.
Hep sonuna doğru yağ dökmüştük arkadaşlar Noodle'a.
Evet doğru. <laughs>
Arkadaşlar Noodle'ın yalnız o sade haliydi.
Bu challenge için 50.000 like gelirse bir dahaki videomuz gelecek arkadaşlar. Lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.